Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dişten kaçış oynayacağız. O zaman başlayalım. Aa, benim dişim çok ağrıyor ya. Keşke benim dişim için bir soruna sorun baksalar. Bakmıyorlarsa ben çıkayım ya. Çıkamıyor muyum? Ne? Küçük kız. Çok uğraşmışsın bence. Kaçamazsın bu yüzden. <gasps> Ya bir de haberler izliyor, onun haberi. Ya ben ne yapacağım? Of ya, parkurlar var burada. Neyse. Parkurlardan geçmem gerekiyor. Neyse ne. Yani geçebilir miyim yani? Anlamadım ki. Iy, bu ninemin takma dişlerini almış. <laughs> Ha, öldüm. Ya bu ninemin takma dişlerini almış. Çok pislik bu. Ay. Arkadaşlar videoyu böldüm ama şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Neden Roblox hesabını sildin diyenler varsa belki. Yani yani ya bir denedim, Roblox Piggy videosu çekiyor mu diye denedim. Ama çekmiyormuş. Boşuna yüklemişim bu ekran kaydediciyi. Kaydediciyi. Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum ama dedem yüz T L gö- gönderecek sekiz yüz Robux için yetmiş T L gö yetmiş T L değil yüz T L gönderecek. yetmiş T L'lik sekiz yüz Robux'a. Onlardan kendime yani güzel şeyler alırım. Ama anca maaşını gönderince o zaman video baş geri dönerim. Ya buradan geçemiyormuş ya. Aa! Arkadaşlar Nick Game'ın İngilizce olduğunu biliyorum ama Türk olsaydı şimdi ona buradan selamlar gönderirdim. Şu an ona bir selam göndereyim mi?
Selamünaleyküm. Türk olsaydı daha iyi olurdu sen belki. Aa, lanet olası. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bu Piggy videolarını nasıl çek, hangi ekran kaydediciyle çekeceğim? Lütfen söyleyin, ben bilmiyorum. Ya her yüklediğimde Piggy videosu çekilmiyor. Bu ne lanet? Anlamadım ki. Aa, bıçak var. Ana, burada bir düğme var. Kaç kaç. Şey çaldım. Yum. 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 Yapla. Kendinimin takma dişlerini çalmışlar. Hainler. Ya buraya geç. Ya hep bir hep mesaj geliyor. Aa, şuradan geçeyim. Buradan geçiyorum. Ya ne diyorsun? Harbiden kaç beş bu? Ondayım. Ama değil dokuzda. Zıplayacağım, zıplayacağım. Ben on birdeyim. Ya öldüm ya. Ya. Öf. Nick'im de bu kadar mesaj yani. Nereden bileyim? Ya bu ne? Arkadaşlar gerçekten bu ne? Videoyu bırakayım mı? Benim Canel'ce arkadaşım var. Bazı videolarımda zaten geliyordu. Arkadaşlar bir de şey, arkadaşım Canel'de hmm, ama ne, ne diyeyim ben size? Böyle dudağını dolgunlaştırmıştı böyle. Şey, kuzeninin doğum gününe gitmiş. Böyle baloncuk üfleme baloncuk şey almış. Ve onunla da böyle bugün şey yaptı. Hmm, böyle dudağını dolgunlaştırdı. Çok komik oldu. Ve arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Ee, biz bugün Cenevre'de köpüklü suyun içinde ne yaptık söyleyeyim mi? Um, Anladın ne? Bir şey böyle bilye bulmaya çalıştık. Ve bir tane dondurma çubuğu bulmaya çalıştık. Ben ben yarın Lizgetegel'e gidersem veya Bomene Garden Cafe'ye gidersem video çekeceğim arkadaşlar. Bir kere maskemi takacağım tabii ki de. Yok, maskemi takmayacağım. Bu virüs kapacağım. Allah'ım ya Resulallah. Yani öyle şeyler uydurmayın beni sevenler. Ya ama benim yani çok abonem yok ki şimdi. Ben ne diyeyim size? Arkadaşlar şimdi çok kötü bir yere geldik. Kaka. Ay kaka. Kaka. Pis kaka. Pis kaka. Şimdi blok yapalım. Aa, arkadaşlar bakın. Merhaba. İlk başta olanlara selam veriyorum. Böyle bir oyun var. Böyle bir... Ben buna girmiştim. Ama biraz kötüydü sanki. Yani midem bulanmıştı oyundan. Tycoon yapma oyunu. Ben bir gün size, size Tycoon yapma videosu çekerim. Belki isteyenler vardı. Ben zaten tabletim bozuk değildi de şarj almıyordu. O yüzden e, video çekemiyordum arkadaşlar. O yüzden görüşürüz. Sizleri seviyorum. Ve bye.